Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün neredeyiz? Yeni Foça'dayız. Gün batımında şöyle bir yürüyüş yaparken sizlere çekim yapalım dedik. Güneş henüz batmadı ama hava o kadar güzel ki arkadaşlar, böyle yumuşak yumuşak esiyor. Artık sıcaklık yerini serinliğe bıraktı, değil mi?
Arkadaşlar bugün biz denizde yüzdük.
Evet, bugün yüzmeye geldik. Hatta bakar mısınız, Simirna yandı, kapkara oldu şöyle. Bütün gündür yüzüyorlar. Alinda'yı da şimdi size göstereceğim. Alinda'ya bakın. Arabada uyuyakaldı arkadaşlar. O kadar çok yoruldular ki geldiğimizden beri denizden çıkmadılar, değil mi Simirna? Yeni Foça güzel mi?
Arkadaşlar güzel ama annemler hadi girelim dediler ama ben istemedim. Denizde hala yüzüyordum, sonra geldim ama.
Ama hava kararıyor, artık gitmemiz lazım.
Yemek yedik.
Evet, yemek yedik. Cips aldık, birazdan bir yerlerde oturacağız. Denize karşı cipsimizi yiyeceğiz arkadaşlar.
Burada.
Şöyle, evet, bir tane aldık. Şuradaki evler zaten çok güzel, çok beğeniyoruz.
Arkadaşlar burada oturmak için banklar, şezlonglar da var.
Evet, aynen öyle. Ama biz buradan denize girmek istemedik. Çünkü buranın bir plajı yoktu. Yani direkt buradan suya atlanıyordu. Bir de su böyle burada biraz kapkara görünüyordu, değil mi Simirna?
Bir derin.
Evet. Bir de Foça'nın neyi meşhur Simirna?
Ben burada yüzemem.
Ne meşhur burada denizde? Benim ayağıma ne batmıştı yıllar önce?
Söyleme.
Söylemeyeceğim.
Kestane.
Evet, deniz kestanesi Foça'da maalesef çok fazla var. Her an bir yerlerden çıkıp ayaklarınıza batabilir. Dikenlerinin çıkması da 3 ayı bulabilir arkadaşlar.
Zaten ben burada yüzemem, boğulurum. Zaten Alinda da yüzemez, boğulurum. Zaten simit ya da can simidi ya da kolluk getirmedim.
Evet, doğru. Bu doğru.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet. Videomuza devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden. Şöyle gösterelim. Buradan yürüyoruz. Alinda, bakalım Alinda ne yapıyor? Uyandı, cipsini yiyor. Simirna kardeşini sürüyor. Aa, denize doğru sürüyor. Kızgınlıktan mıdır nedir? Çocuğu denize atmaya çalıştı resmen. Hadi gel. Şurada şöyle bir voleybol oynama sahası var. Güzel görünüyor değil mi? Balık tutalım mı burada?
Olur.
Burada bir sürü balık vardır.
Tutalım.
Olta nerede?
Evde.
Peki sen burada yüzebilir misin? Bak çok dalgalı, şöyle göstereyim. Yüzebilir misin burada?
Giriyor suya. Kızım hava kararıyor artık. Gitme. Hava kararıyor. Gel. Girecek mi? Simirna suya giriyor arkadaşlar.
Anne beraber girelim.
Eyvah. Ama hayır, artık hava kararıyor. Serin oldu. Gitme. Bırakma beni. Gitme. Suyun içinde gibi görünüyorsun cidden. Hadi gel hadi. Şşt, hadi. Bakın burada koca koca taşlar var arkadaşlar ya. Çok korkunç bence. Gerçekten oradan bir atlasan, taşa bir çarpsan kafanı. Of, çok felaket olur değil mi Simirna? Bakın balık tutuyorlar.
Anne izin alalım bu balıkçıyı.
Aha, hayır, o misina birbirine dolanabilir. Hem de kendi oltası. Biz bilmiyoruz ki zaten çok. Balık tutmanın da ince püf noktaları var ama onu da öğrenebiliriz değil mi? Şurada bir basketbol sahası. Evet, Simirna her bulduğu yere tırmanmaya çalışıyor. Hani çok yorulmuştun. Ya neden tırmanıyorsun? Hadi gel. Gidiyorum. Babamla Alinda'yı kaybettik.
Ben geldim.
Simirna bak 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 bak, dalgalar nasıl çarpıyor. Bak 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 bak. Görüyor musun? Şurası da iyiymiş ya. Neyse, bir sonraki gelişimizde buralarda da böyle yüzmeyi deneyebilir. Ama orası kaygandır tatlım. Baksana belli oluyor. Gel. Arkadaşlar güzel ya.
Ayağım ıslandı.
Güzel buralar. Yeni Foça böyle işte, denizi böyle.
Arkadaşlar bakın.
Burun ucu sahil. Evet, burası Yelken Spor Kulübü'ymüş çünkü burası.
Bir sürü şey var. Çok dolu.
Dalgalara bak.
Arkadaşlar bu çocuk burada nasıl yüzebiliyor?
Evet, yüzüyor aşkoş.
Ama çok derin ve çok dalgalı.
Yo, burası çok derin değil aslında. Sadece şu anda çok dalgalı ve rüzgarlı.
Ben birazcık buraya uzanacağım.
Ama başkasının.
Burada da.
Simirna güneşlenmelere doyamadı arkadaşlar. Her yerde böyle hem pozlar veriyor hem geliyor.
Burada da.
Burada da mı çekeyim? Güzelsin güzel. Hadi gel. Şurada da bir voleybol sahası var. Burası çok hoş bence. Ben sevdim. Yerlerde de kumlar var. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. <laughs> Ne dedim ben az önce? Hoşuma gitti. Hoşuma. <laughs>
Bakın arkadaşlar.
Durumdasın. Alinda ne dur? <laughs> Ya Alinda var ya yorgunluktan bitmiş bitmiş. Mahvolmuş. Elveda Deniz, hoşça kal. Görüşürüz tekrar.
Ben
Hadi koşup atla bakalım. Atlayacak mı? Ne yapacak bu kız? Ay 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 Simirna. Hadi gel gidiyoruz. Ay gerçekten düşeceksin ya. Arkadaşlar şimdi videomuzu kapatıyoruz. Dediğim gibi çok yakında tatile de gideceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizleri takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bakalım bir kafe.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye. Çok güzelmiş burası da yalnız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.